Şimdi sizlere Emel Okyar'ın Kardelen şiirini seslendireceğim. Sırf o istedi diye ay ışığı vurmuş ellerine. Yüreğimi bırakıyorum, yapma. Kardan bakışlarla bakma yüzüme. Sen bakma, üşüyorum. Şehrin battaniyesi karanlık bu saatlerde. Şehir uyuyor. Uyanık olan iki kişiden biri ben, biri başkası. Yalnız sen yoksun ülkemde sanki. Yoksa çok mu yakın ellerin ellerime? Çok mu uzak yoksa kardelen? Onun için mi tanıdık geliyorsun bana? Onun için mi bu kadar yabancısın? Benim kadar ürküyor musun benden? Benim kadar aydınlık mısın? Ağlama kardelen. Biliyorum. Kardelenler ağlayacak kadar yalnızdır kışın. Toprağın altında kalabalık olsalar da, kardelenler kalabalıktır toprak olsalar da. Ağla kardelen. Ağlarken kazan savaşlarını. Gözlerinden yayılan ışıkla incit kış gecelerini. Gündüzlerine güneş gibi vur insanlarımın. Savur, gitsin üşümeleri. Unut, gitsin kardelenler hatırlamaz düşmanlıkları. Aç akşamlarımıza, çiçekler gibi ısıt yüreklerimizi. Aç akşamlarımıza, çiçekler gibi ısıt yüreklerimizi. Sırf o istedi diye ısıt. Yetmesek bile biz, kaçsak bile karanlıklara, analarımızın ninnileriyle uyandır baharlara bizi. Duru baharlara uyandır. Uyandır sonsuzluğa kardelen.